Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün on bir Temmuz iki bin on yedi arkadaşlar. Önünüzdeki sınavlara çalışmaya yavaştan başladınız. Kiminiz zorlanıyor, kiminiz altyapısı olduğu için yapmaya başlıyor arkadaşlar. Onun için arkadaşlar bugün sizlerle ilgili yapamayan arkadaşlarımız veya Y G S'de ben yüz seksen barajını nasıl geçeceğim ya diyen arkadaşlarımız için gerçekten önemli bir video olacak bu. Y G S'den bedavadan on net yapabilmek ister misiniz? Hele ki Türkçeden. Arkadaşlar çoğumuz gerçekten paragraf sorularında olsun ve o düşünmeye dayalı sorularda olsun Türkçe'de sıkıntı yaşadıklarımız oluyor değil mi? O nereden gelmiş? Paragraf sorularında neyi soruyor? Ya da diyelim ki bir tane metin veriyor. Metinde hangisi yoktur diye soruyor, e, sorularda, şıklarda. Arkadaşlar bunları çok kolay bir şekilde yapmak ister misiniz? Tabii ki istersiniz. Herkes ister bunları çok kolay bir şekilde yapıp sınavı en üst düzeyde puan alıp bitirmek. Onun için arkadaşlar verebileceğim size en önemli tavsiye, hemen yazıyorum bakın. Kitap okuyun arkadaşlar. Kitap okumak gerçekten çok önemli ve çok faydalı. Siz kitap okumayı gerçekten önemsiz ve gereksiz olarak görüyorsanız bu yanlışlarınızdan ve hatalarınızdan bir an önce vazgeçin. Kitap okumak gerçekten Türkçe sorularının temel mantığını, temel kaynağını oluşturan bir etkendir. Kitap okuyarak arkadaşlar Y G S'de Türkçe hiç çalışmayıp neredeyse on on beş net, belki de daha fazlasını yapabilen insanlar var. Siz de onlardan birisi olmak istemez misiniz? Onun için arkadaşlar bu bölümümüzde Y G S'den bedavadan on net yapabilmek amacıyla hazırladığımız ilk videoda arkadaşlar ilk maddemiz, ilk videomuzda kitap okuyun maddesini size söylemiş olalım. İkinci bölümümüzde arkadaşlar Y G S'den on net ya da on beş net bedavadan kazanmak için önemli maddelerimiz de tabii ki olacaktır. Bu maddelerimiz de diğer videolarımızda daha anlamlı ve daha kazançlı olacaktır. Hepsini bir videoya sığdırırsak anlamı belki gidebilir. Onun için arkadaşlar Y G S'de ilk maddemizde bedavadan on net kazanmak için hele ki Türkçe sorularında diğer derslerde, diğer branşlarda da çok faydanızı görür arkadaşlar. İlla Türkçe değil, matematikte, fende, sosyalde, felsefede, hele ki felsefede, dinde gerçekten kitap okumanın o faydasını öyle bir hissedeceksiniz ki gerçekten bana dua bile edeceksiniz arkadaşlar. Onun için kitap okumayı bu videomuzda öğrenmiş olalım. Sınav Kazandıran kanala abone hala değilseniz arkadaşlar lütfen Sınav Kazandıran kanala abone olun. Onun desteği sayesinde ikinci kanalımız vasıtasıyla bu videoları çekiyoruz. Herkese faydalı olan videoları daha çok izlemek ve diğer mecralarda paylaşmak için Sınav Kazandıran kanala mutlaka abone olun arkadaşlar. Diğer Y G S'de bedavadan on net yapmak adlı videomuzda bu serimizde veya ki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikle kalın.